Alya sen benim yanımda ol. Ben dünyayı karşıma alırım Alya. Yeter ki sen benim yanımda ol. Yapma, gitme. Çünkü ben seni seviyorum.
Uzak Şehir deyim yerindeyse ekranlara fırtına gibi esmeye geliyor. Dizinin yeni sezon ilk bölümünün ne zaman yayınlanacağı belli oldu. Ayrıca diziden maalesef bir oyuncunun ayrılacağı bilgisini de aldık. Hepsi ve daha fazlasını birazdan konuşacağız. Ama öncesinde dizi bu sezon asla final olmasın diyenler şu an bu videoyu beğenip yorumlara yazıp kanala abone olarak sayılarını gösterebilirler. Evet, dizi yirmi dört Ağustos Pazar günü çekimlere başladı ve on beş Eylül Pazartesi günü de yeni bölümüyle ekranlara geleceği duyurusunu yaptı. Geriye sadece sabırsızlıkla yeni bölümü beklemek kaldı. Bu arada dizide bir oyuncu değişikliğine gidiliyor. Dizinin ünlüsü usta oyuncu Zeynep Kankonde maalesef kendi isteğiyle diziden ayrılma kararı aldı. Yeni sezonda Ümmü rolünü bundan sonra Banu Fotocan oynayacak. Dizinin yirmi dokuzuncu bölümünde çok büyük ters köşeler olacağı söyleniyor. Yani bu da demek oluyor ki Cihan ve Alya konusunda beklenmedik manevralar yaşanacak. Cihan'ın Alya'ya bir evlenme teklifi yapıp sil baştan her şeyi yaşamak isteyeceği zaten aşikar. O yüzden bir düğün tazeleme operasyonu yapılabilir. Bu da ihtimallerden biri. Evet, resmiyette zaten evliler ancak bu formalite bir evlilikti. O yüzden izleyiciye bu konuda bir sürpriz gelebilir. Peki sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, hype'lamayı ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.